Arkadaşlar selamlar, nasılsınız öncelikle? Bugünkü konumuz sigara içen biri vücut geliştirebilir mi? Yani kas yapabilir mi? Konumuz bunun üzerine dayalı. Ee, şimdi şöyle bir durum var. İlk olarak Ertuğrul'cum bayağı yoktu. Kamera arkasında Ertuğrul'u hatırlayanlar hatırlar. Bayağıdır yoktu, bir sakatlık geçirdi. Çok böyle böbürleniyordu. Bize bir şey olmaz, biz genciz falan filan da ya. Öyle patates olursun. <laughs> Tabii işin makarası bir yana. Geçmiş olsun Ertuğrul. Ee, bu videoda arkadaşlar dediğim gibi bu sigara konusunu işleyeceğiz. Şimdi başlayanlar bilir, sigara içmeyenler bilmez. Ama sigara içenler, ben de bir dönem içmiş biri olarak
Başladı.
içmediğim ve içtiğim dönemlerdeki yaşadığım performans sorunlarını anlatacağım bu videoda. Şimdi nasıl başlarız? Her şey çok iyidir. Sigaranın anasını avradına sövere, söveriz. Asla ağzımıza dokundurmayız deriz içmemiş biri olarak. Sonra bir gün bir depresyon olur, bir şey olur, bir arkadaş ortamı çok güzel olur. Ulan bir tane teklif ederler, herkes içiyordur. Sen de bir kahve yudumluyorsundur. Hani bir reddedersin, ikinci ortamda yine reddedersin. on tane ortam olur, onunda da reddedersin ama on birinci ortamda şu soktuğumun şeyini bir ağzına değdirirsin, tamam mı? Arkadaşlarının ısrarıyla. Ağzına alırsın. Böyle bir tadı hoşuna gitmez başta. Böyle kahveyle falan, e lan bu ben buna bağımlı olmam falan dersin. İçersin gider. iki üç gün geçer, canın çekmez bak. Yine bir ortama denk gelirsin, der, derler ki içer misin kardeşim? Hadi bir tane ver dersin. Bak ilk başta itiyordun, şimdi bir tane ver, bir şey olmaz oldu, tamam mı? Hop içtin onda, yine bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Sonra bir daha denk gelirsin buna, bir daha denk gelirsin ve bu sefer dersin ki ya keyif yapıyorum, bir tane de içeyim, bir şey olmaz. Onu içtin ya abi, zehir yavaş yavaş kanına girer. Bu sefer dersin ki akşam oyun, oyna, oyun oynarken veya sabah kahve içerken bir tane içeceğim. İki olmayacak dersin, içersin. Sonra et, ne olur biliyor musunuz? Etrafınızdan dilenmeye başlarsınız. Arkadaşlarından kanka bana da bir tane versene falan. La kanka sen içmiyordun ya. Ya sen ver ver olur. Sonra paket alırsın bak. Sıralama böyle gidiyor. Paket alırsın. E, paketi koyarsın. Ama ders, e, evdeki ders sonra hayırdır oğlum sen paket maket. Ya ben içmiyorum. Akşamları bir iki tane içiyorum falan dersin. Paketi yanında taşımazsın hemen. Abi iki üç dedim mi günde bir paket sigara içiyormuşsun. Baktın hani bir gözün kapanıp açılır. E, bir paket sigara içiyorsun olur. E, böyle boktan lanet olası bir şeydir. Yani onu size söyleyeyim başta. E, ben yirmi bir yaşında e, bu tuzağa düştüm arkadaşlar ve yani hiç sigara içmezken, müthişken bir anda günde kendimi bir paket sigara içer hale getirdim. E, bu çok kötü bir şey. Şimdi olaylara geleceğim, yaşadıklarıma geleceğim. İlk olarak arkadaşlar sigara muhabbetinde e, siz vücut geliştirebilirsiniz yine. Yani e, birçok profesyonel sporcu da var zaten sigara içip vücut yapabilen. Sigara vücut geliştirirsiniz ama sorunlar şu: ilk olarak vücudunuzdaki oksijen kapasitesiniz düştü. İlk olarak vücudunuzdaki oksijen kapasitesini düşürür arkadaşlar. Ee, bunun dışında akciğer, akciğerinizdeki performansı, akciğer kapasitenizi geriletir. Ondan dolayı siz bir anda böyle bir, nasıl bir örnek vereyim? Antrenmandasınızdır, squat yaparsınız veya güzel rope çekersiniz, bir anda böyle olursunuz. Bakın. Böyle bir anda böyle bir düşüş olur, tamam mı lan? Normalde yüz kiloyu basıyorsundur abi, hiç sıkıntı yoktur. Ama günde bir paket içince böyle oluyor. İnme iniyor yani. Bu, bu, bu sıkıntı. Bir partneriniz varsa der ki size, kanka ne oldu sana ya? Dur oğlum az soğuk, soğuklanalım. Kardiyo yapmıyorum ben ondan. Nah kardiyo yapmıyorsun ondan. <laughs> ee, arkadaşlar bu videoda biraz hafif ağzımı bozdum. Kusura bakmayın ama hani bu hakikaten lanet olası bir şey. Yani hani o kadar kötü ki bu çukura düştüm. Bu sıçradı üstüme ve hani sizi zor da bırakıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi ne dedik? Performanstan yana sıkıntıları var dedik. Bunun dışında vücudunuzdaki oksijen miktarını azalttığı için protein emiliminizi azaltır. Antrenmandan sonra kassal toparlanmanızı da etkiler arkadaşlar. Bu da gelişim için bir sıkıntıdır. Bunun dışında sen şimdi elli beş kilo altmış kilo bir adamsındır. Dersin ki ben kilo alacağım, irileşeceğim. Bu şey iştahını kapatıyor. Ve otomatikman senin adam gibi yememeni sağlar. Bu senin kilo almanda sıkıntıdır. Bunun dışında disiplinli bir diyetin varsa o diyetindeki, o diyetinde de sıkıntılar çıkarabiliyor arkadaşlar. Yani o yüzden e, sigara hani bu tip sorunları da var. Kas gelişiminde sıkıntısı var. Antrenman performansına sıkıntısı var. Zaten kötü bir antrenman, kötü bir verim ve eşittir kötü bir gelişim demektir. E, tabii ki de gelişirsiniz, o ayrı konu ama bir de şu eziyetler olmadan, yani bu, ben şu an birkaç örneğini verdim. Yani ben ne dedim size? Sigara içmezken çok iyi antrenman performansım varken, sigara içerken aynı antrenman performansımda nefes nefese kalma ve zorluklar yaşadım. İki, iştah kapatma sorunları oldu. Kendimi daha tok hissettim. Ve almam gereken günlük kalori miktarını alırken zorlandığım zamanlar oldu. Yani bunları yaşadım. Kendi yaşadıklarımı söylüyorum ve bunlar hemen olmuyor. Hani mesela içiyorsun, iki ay, üç ay, dört ay bu kişiden kişiye göre değişir, etkilemeyebilir ama diyorsun ki yedinci aydan sonra, bir birinci yıldan sonra benim on on beş yıllık spor geçmişim de var. Yani altı yaşımdan beri spor yapıyorum zaten. Ee, on iki on üç yıl, on dört yıl. Ondan dolayı hani sporcu geçmişi olan biri olarak beni daha geç de etkilemiş olabilir ama her türlü sıkıntı abi. Her türlü sıkıntı. Ee, ne dedik? Gelişiminizde düşüşler yaratır. Yine gelişirsiniz ama e, şöyle bir durum var. Bunu yapmadan, yani bu eziyetler olmadan neler başarabileceğinizi düşünün bir de. Olay tamamen bu. Mesela işte bizim Ertuğrul, e, şu an kamerayı tutan kişi, diyor ki ben sigara içmiyorum, sigara içmiyorum. Geçen evine gittik. Ulan paket sigara var. Anam baban kızacak diye şu an böyle şey yapıyor. <laughs> Arkadaşlar şey diyorsun değil mi? Şimdi benim kuzenler falan izler, babama falan söyler, sıkıntı çıkarır. Babam babam beni takip mi ediyor? Oo sen yandın oğlum o zaman. <laughs> Abi, abi bak, abi tamam tamam. <laughs> Düzeltiyorum. Şüphelendim ben Ertuğrul'dan arkadaşlar. Dedim bu içiyordur falan filan. Baktım. İki hafta sonra evine bir daha gittim. Baktım sigara sayısında bir değişme yok. Demek ki içmiyormuş yani çok. Ee, ya dediğim gibi hani bu işin şakası, şu an saçma sapan bir muhabbete girdik ama e, siz hani buraya kadar izlediyseniz videoyu düşünün. Yani sigarayı bırakmaya çalışın. Ee, bırakamıyorsanız azaltın arkadaşlar. Yani bırakırken de şöyle bir durum var. Yaşayacağınız eziyetler şöyle. İlk on gün bak bakın bu dediklerim kişiden kişiye göre değişir. Herkes de farklı etki yapıyor. Olay tamamen zihinsel ve iradeyle ilgili ama e, yaşayacaklarınız, örnek olarak vermem gerekirse ilk on gün on beş gün eziyet. Yani sürekli aklınıza geliyor. Mesela alışmışsınız, tamam mı? Vücut şuna alışmış abi. Şuna alışmış. Kahve koyarken, bir ortamda arkadaşlarınla kahve içerken, yemekten sonra bir çay içerken hep aklına geliyor. Bunun bir eziyeti var ama o aklına gelme esnalarında canın çektiğinde iki üç dakikalık süreçleri atlattığında bir şekilde hani dayanıyorsun, dayanıyorsun, dayanıyorsun ve on on beş günden sonra, hatta bir haftadan sonra bile daha az aklına gelmeye başlıyor. Ee, bir ay sonra daha da az aklına gelmeye başlıyor. Ama mesela bir üç ay geçiyor arkadaşlar. Aşırı unutmaya başlıyorsunuz. Mesela hatta bir ayda bile oluyor. Mesela artık kahve koyarken kendine aklına gelmiyor sigara. Hani bir yokluk, bir eksiklik hissetmiyorsun. Ondan dolayı kurtulmaya başlıyorsun. Dediğim gibi yani ve kurtulduktan sonra bundan, ki ilk haftada bile etkilerini fark ediyorsun. Böyle bir ciğerlerinin açıldığını, kondisyonunun arttığını, antrenmanda yorulmadığını, daha iştahlandığını, daha keyif aldığını, bunları hissediyorsunuz arkadaşlar. Tecrübe etmiş biri olarak size ben bu videoda hani Ona buna girmiyorum. Net olarak yaşadıklarımı çok sizi sıkmadan atmaya çalışıyorum. Ya bence e, bu şeyi bırakın ya. Hani bu ha bırakmaya çalışın. Ha bırakamıyorsanız da abartmayın. Yani günde iki, üç, bir o şekilde kalmaya çalışın. Yani beş, altı, yedi, sekiz, on hani buralara gittiğinizde darlanmalar falan başlıyor. Ee, sıfırladığınızda etkilerini direkt hissediyorsunuz. Seçim sizin, hayat sizin arkadaşlar. Antrenman performansı her şeyiniz değişecek. Bunu, bunu bilin yani bıraktığınızda. Evet. Olay bu kadar. Dikkatli olun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video e, size belirli konularda daha iyi bir yönlendirme olmuştur. Herkese iyi antrenmanlar. Sağlıklıyaşam baba ya. Sağ, sağ, sağlıklı bunu içmese sağlıklı yaşayacaklar zaten. Bu, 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 bu bile sağlığı bozuyor. Şunu içmese sağlıklı yaşasın abi. Ya bu, bu sağlık mı yani? Hayatın kayıyor ya. Böyle bir şey var mı?